Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pes Avcısı. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hesabımızı bir tık bir tık güçlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hesabı oyun planını göstermeyeyim. Çünkü geçen hafta mükemmel bir oyuncu çıktı arkadaşlar. Ama şimdilik göstermeyeyim, sonra göstereyim. Şimdi hemen şuradan açalım arkadaşlar. Şimdi standart oyuncu biletleri var. Hemen bu gitsin aradan. Çünkü iyi bir şey çıkmayacak diye düşünüyorum. Zaten çıkmaz. Kadromuza uymaz. Enes Gökçek geldi. Göz, e, Kayserispor'un sahibi. Şimdi hemen özel oyuncu listesi dedik. Şuradan Muhammed Salah açmayı düşündüm ama e, aklıma bir şey var. Yapar mıyım yapmaz mıyım emin değilim. Neyse biz hemen açılıma geçelim. İki tane Drogba paketimiz var. Ee, bir de şu seçmeli sözleşme alacağım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden bir tane, e, ligden bir tane arkadaşlar açacağız. Şimdi hemen şu seçmeli şeyleri alacağım. Bu arada hangisi iyi hangisi kötü arkadaşlar emin değilim bu hesapta. Hiçbiri yoktu. Hiçbiri yok arkadaşlar. Sizce hangisini alayım? Ee, yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. Ee, hangisi yazılırsa hemen onu, onu alacağım. Çünkü yani gerçekten kimin bug'lı kimin kötü olduğunu bilmiyorum. Hemen lafı uzatmayalım. Şuradan ligden, şimdi ligden Pedri gelirse kötü olur. Bizde Pedri var ama kaleci gelirse ne güzel olur arkadaşlar. Kaleci isteriz açıkçası. Pedri ister miyiz? Pek istemeyiz çünkü aldık zaten. Bunu yaşamışlığım var. İki sene önce başka hesaptaydım o zaman. O hesaba çıkmıştı. Pedri, Pedri vardı. Neyse şimdi kim çıktı? Kim? Beyaz forma. Mika Bir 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 Beard Beard Beard. Yani bula bula. En aşağıdan da vermezsin be. Bari işte bana şunu verseydin. Neyse. Ee, Şampiyonlar Ligi var daha. Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar. Kimler var kimler? Araujo, Dembele, Kimmi, Thuram, Stones. Uf, mükemmel mükemmel arkadaşlar. Haydi hayırlısı diyelim. Bakalım. Bismillah dedik. Stresli bir an. Kırmızı forma. Kim bu? Liverpool yok. Delight kim mi? Kimmiş bu adam? Arkadaşlar kim mi geldi? Ya bu hesap zaten Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi çıkartıyor. Çünkü geçen e, Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi çıkarttı. Videosunu çekmedim ama unuttum çünkü çekmeyi. Şimdi Salah paketini açsam mı açmasam mı diye düşünüyorum. Belki haftaya Real Madrid falan da gelir. Yoksa sadece öylesine mi geldi hiçbir fikrim yok.
Drogba'yı da açalım. Hazır mısınız arkadaşlar? bir, iki, üç bastım. Evet, Drogba hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kadromuz bayağı güçlendi. Evet, bayağı bayağı güçlenmiş. Aa! Çok yaklaşmışız. Bu galiba ilk Drogba açılışımız. Ya veya ikinci bu. Şimdi İshak var. İshak'ı çıkarttık şimdi. Bize Drogba lazım. İshak kaç oluyordu? Bakarız birazdan. Hazır mıyız? Bastım gitti. Hadi Drogba, Drogba. Lütfen. Şu an bilmiyorum. Yama, yama, oldu, yama olduğu için bilmiyorum hep çıktı mı çıkmadı mı. Ama çıkmamıştır. Bakalım. Evet arkadaşlar, Sandways diye bir oyuncu çıktı. Evet arkadaşlar, kadromuzu şimdi güçlendirelim. Şimdi Kimmich geldi? üç bin yirmi dört değil de bu. Pardon. Aa, bizde Kimmich var. Arkadaşlar bizde Kimmich var. Bizde Kimmich var ki zaten. Ya ben Kimmich geldi diye mutlu olmuşum. Unuttum ben. Bayağı kötü oldu arkadaşlar. Bize Kimmich varmış ya. Kadromuzu güçlendirebilir miyiz? Şimdi kaç oldu? üç bin elli sekiz. Başka hangi oyuncular alsak yükselir bakalım. Kimmich'i alsak üç bin elli dokuz oldu. Daha da yükselmiyor galiba. Bakalım. Şöyle yaptım. Yok, daha da yükselmiyor arkadaşlar. üç bin elli dokuz oldu arkadaşlar. Baya baya hızlı yükseliyor. Maignan nasıl bu arada? Ee, diğer hesapta çok iyiydim. Maxlayalım bir arkadaşlar. doksan sekiz oldu. üç bin altmış altı oldu arkadaşlar. Baya baya yükseldi. Bu arada bazı pişman olduğum şeyler var. Lampard'ı neden aldım ben? Çünkü Bayern Münih paketi gelecek arkadaşlar. Almayı düşünüyorum. O yüzden biriktirmeye başladım şimdiden. Harcamayacağım. Biriktireceğiz, biriktireceğiz. Ee, şeyi alacağım ben. Bayern Münih. Ama paketine bakacağım arkadaşlar. Paketi kötü olabilir mesela. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.